Yusuf ve Mehmet tutuklandı. Tutuklandıkları günden bu yana cezaevinde bizi izliyorlar. Bizim yayınları izliyorlar. Fatma'yı dinliyorlar, Güler'i dinliyorlar, beni çok iyi dinliyorlar. Şimdi Yusuf bana cezaevinden mektup yazdı. Sayfalar dolusu bir mektup. Yani şimdi ben bunu baştan aşağı okursam programın süresi biter. Ama ben size özet geçeceğim ne demek istediğini. Öncelikle diyor ki beni bitirdiniz diyor. Benim için demediğinizi bırakmadınız diyor. Sizin diyor vicdanınız var mı diyor bana Yusuf. Daha sonra diyor ki özellikle bir de Güler'i işaret ederek diyor ki Güler içinde yani çok şey söylüyor. Şimdi Güler de bağlanacak. Güler de canlı yayında olacak bu arada. Ankara'dan bağlanacak. Güler orada. Güler sen de beni dinle. Bu mektubu çünkü sen de ilk defa benden duyacaksın. Öncelikle bu Yusuf senin için diyor ki her şeyin başı Güler. Güler para için hatta biz ifade değiştiririz sen bize 100.000 lira ver gibi bir ifade, bir konuşma geçtiğini söylüyor Yusuf. Yusuf diyor ki Güler geldi benden 100.000 lira istedi. Eğer bize para verirsen biz bu olayı kapatırız dedi diyor. O onun iddiası. Mektupta yazanı söylüyorum sana. Daha sonra sizi çok iyi dinlemiş. Diyor ki anne diyor abi abi konusunda diyor vurgu yapıyor diyor. Siz de yapıyorsunuz diyor. Esas diyor mesele diyor Sübyancı abi de diyor. Abiye dikkat edin diyor.
Bu onu haklamıyor. Bu onu haklamıyor.
Elbette.
Bu onu Hayır.
Elbette. Elbette. Abiye diyor varsa bir şey diyor abi.
O da yap.
Ayrıca diyor evet diyor bence de diyor Edanur intihar edecek bir kız değildi diyor. Ben diyor bu Edanur'la diyor bu arada diyor bana bir sürü laf ediyorsunuz ama diyor ben bu Edanur'la diyor camide tanışmadım diyor. Ben bu Edanur'la diyor günübirlik arkadaşlık sitesinde tanıştım diyor.
Bilmem ne sitesi.
Ne amaçla tanıştığımız zaten ortadaydı diyor. Ben evet diyor bunlarla buluştum. Güler'le, Edanur'la diyor. Ama diyor ben diyor saygın bir iş insanıyım diyor. Ben diyor iyi eğitim görmüş diyor. Çok diyor saygın bir insanım ama diyor çapkınımdır ben biraz diyor. Mektupta bunu da söylüyor Yusuf.
Aile bağları çok güçlü. Yurt dışında ekonomi eğitim.
Aile bağları güçlü diyor. Sonra diyor o gece diyor Edanur diyor benim diyor elimi de bırakmadı, beni öptü, ben seninle beraber geçireceğim geceyi dedi diyor. Kendi rızasıyla geldi diyor. Biz diyor o gece bir şey yaşadıysak kendi rızasıyla yaşadık diyor. Alkollü falan kendini kaybetmiş bir vaziyette değildi diyor. Kamera kayıtlarına da bakabilirsiniz diyor.
Sonra ben tabii çok uzun bir mektup ya. Şimdi yakın arkadaşı, Yusuf'un yakın arkadaşı Mehmet. Şimdi Mehmet'in ifadelerine bakıyoruz. Mehmet başka söylüyor o geceye dair. Yusuf başka söylüyor. Edanur başka şeyler söylüyor. Şimdi ben tabii ki 18 yaşında gencecik bir kız Ankara'da şehrin göbeğinde 15. kattan kendini atıyor, intihar ediyor, hayatına son veriyor. Ve intihar etmeden bir hafta önce Yusuf ve Mehmet denilen bu adamla bir cinsel istismarına maruz kalıyor ve bu çocuk gidiyor bu durumu polise de haber veriyor. Değil mi? Sizin ikinizden şikayetçi oluyor. Anlatıyor. O gece hatta Edanur istismara uğradığında taksiye biniyor ya eve giderken o taksiciye ne olduğunu bilmiyorum, anneme ne anlatacağım, kasıklarım ağrıyor diye taksiciye ağlıyor. O taksici bize konuşmuştu, o taksicinin röportajını da vereceğim. Şimdi Yusuf, sen iyi güzel, ben iş adamıyım, ben saygın bir insanım, ben biraz da çapkınım. Bu Edanurlar, bunlar böyleler, bunun Güler de böyle, Güler para için her şey yapar. İşte onun kardeşleri de öyle. Ben neyin içine düşmüşüm böyle diyorsun ya sen bu mektupta. Yani şimdi sen böyle söylüyorsun ama o gece Edanur niye ifadesinde farklı bir şey söylüyor? Senin otel sahibi Mehmet niye farklı bir şey söylüyor? Şimdi ben Güler'e de soracağım. Sen bu insandan, Yusuf senden yani para istemiş mi bakalım gerçekten? Çünkü Güler içinde bayağı ağır şeyler söylüyor Yusuf. Yani ve abiye de dikkat edin diyor. Anne diyor orada diyor çok iyi konuşuyor, güzel konuşuyor diyor. Evet diyor, esas diyor abiye dikkat edin diyor. Bu abi de daha şey yok, ortalarda yok ha.
Ama onun da parmağı var. Onun da parmağı var. Sonuçta onun da adı geçiyor.
Yani diyor hiçbir şey diyor zorlu olmadı diyor. Evet diyor biz birlikte olduk ama diyor hatta diyor.
O yüzden mi?
Hatta diyor ki dur onu da söyleyeyim sana yani. Diyor ki otele gittik diyor. Kendi istedi diyor. Ben zaten bir gece önce de Edanur demiş ki geceyi beraber geçireceğiz değil mi diye mesajlar atmış bu Yusuf'a. Ondan sonra güle oynaya gitti yani diyor. Hatta diyor o diyor üstünü çıkardı önce diyor. O bir diyor benim
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.